Arkadaşlar bugün size annemin o meşhur süt tarifini annemden gizlice aldım. Onu yapıyoruz. Burada tarifini yoruma değil şu an söylüyorum size. Beni iyi dinliyorsunuz. Tabii kardeşime ve kendime yapacağım. Kendime hangi bardak? Tabii ki bu. Kardeşime de biberonda yapacağım. Ben o sütün tarifini aldım da yapmam mı? Hemen sütümüzü çıkartıyorum dolaptan. Arkadaşlar sütümüzü ısıtınca devam tarifini alacağız ama malzemeli tabii ki. Bu malzeme sütü öyle kaynatıp içmiyorsun. Süt bitti ama. Şimdi sütümüzü köpüklü olacak tabii, böyle köpüklü olduğunu görün. Şunu, yüzüm gözükmesin diye biraz arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bizim açıldı. Şimdi size tarifini göstereceğiz. Ben şimdi hazırlayayım bunları.
Hayır yapıyorsun.
Şimdi adacığım, kardeşim geldi arkadaşlar.
Hayır yapıyorsun.
Şimdi adacığım süt yapıyorum.
Bana ama pekmez koyma.
Tamam sana koymam. <laughs> Arkadaşlar tereyağı kesiyoruz şimdi. O süt orada kaynarken biz tabii ki 2 tane tereyağı keseceğiz kardeşime. Böyle 2 tane tereyağımız. Sonra bıldırcın yumurtalarının sarısını değil, o gördüğünüz içindeki sarısını çıkartıp koyacağım. Bir de içine bal ekleyeceğim. Ama bunlar kaynayınca öyle ekleyeceğiz balımızı. Ben şimdi onları vesaire hazırlayacağım. Ayrı ayrı hazırlayacağız. Mesela ben şu an küçük bir şey almam lazım. Ne alabiliriz? Arkadaşlar şimdi elinize küçük bir kap alıyorsunuz şunun gibi. İlk kardeşiminkini ayıracağım, sonra benimkini ayıracağız. Tereyağımızı kesip dolaba gidiyor. Biliyorsunuz bal ve tereyağı mükemmel ikililer. Bal, tereyağı, köfte patates gibi mükemmel ikili. Sütümüz kaynamıştır neredeyse. Onu birazdan alacağım kaşıkla. Bu arada kaşıkla bakacağız tereyağımıza.
O benden sakladı o tarif, tabii ki yapacağız. Bakayım. Olmuş. Şimdi kaynattığımız gibi hemen kardeşimin biberonuna dökeceğiz. Ay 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 arkadaşlar. Dökülüyor. Arkadaşlar boşa gidiyor. Durun. Şimdi ben de sütümü koydum. Şimdi ilk kardeşime kıracağız bunu, o görmeden. Bıldırcın yumurtası bu. Bıldırcın yumurtası alıp yapmanız lazım. Sarısını buraya boşaltacaksınız. Şimdi arkadaşlar o yumurtamı koydum. Şimdi içine tereyağımız, balı da ekleyeceğiz. Tadıma da geçeceğiz. Annem bunu bana hep yapıyor. Ben tadını biliyorum aslında. Durun be. Heh. Şimdi balımızı döktük. Şimdi kardeşime verip geliyorum. Sonra kendiminkini de hazırlayacağım. Şimdi arkadaşlar kardeşime veriyorum. Adacığım senin sütünü çalkaladım ve yaptım. Bu ne? Süt. Anne bu yok. Al tut.
Ne yok?
Ne yok?
Yok.
Gidiyorum. Arkadaşlar şimdi kendi sütümü yapıyorum. Kendi sütüm biraz az oldu. O yüzden kendim biraz az sıkacağım. Balerina cappuccino. Arkadaşlar kardeşim az önce verdim. Biraz vaktinizi aldım. Özür dilerim. Şu an 5 dakikada süt yapıyorum. Demek ki annemin bu sırrı 10 dakika oluyormuş. <laughs> Şimdi bunu yerleştiriyoruz.
Tamam. Orada pişsin. Biz de devam edelim. Buraya biraz süt döküldü. Ben onları falan sileceğim. Annem sonra bana kızacak. Ama tabii ki annem daha mutfağa geçmedi. Biliyorum annem geçmemiş. Yüzüm oradan gözükmedi değil mi? Orada yüzüm oradan gözükmedi değil mi? Sadece kafamı gördüm az önce. Ha, tamam pardon. Tamam. Şimdi bakalım sütümüz ısınmış mı? Çünkü sıcak olduğu için hemen ısınıyor. Hı, olmuş. Çat kapı girerim aklına oğlum. Aklımda kalmış. Şimdi yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtamızı. Din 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 dun. Arkadaşlar burada ben kendi kendime bir şeyler söyledim. Siz varsınız kamerada, neden söylüyorum? Yarın da konser vlog geliyor. Hazır mıyız? Melis konserinin vlogu. Hazırsak o konser vlogu yarın geliyor. Ben de içip tadım yapacağım. İlk defa kendim yaptım. Sen Aslı'dan da güzel. Balımızı sıktık. Şimdi onu karıştırıp tadımlayacağız. Annemin sütünün tarifini öğrenmişim iyi ki. Öğrenmeseydim <laughs> sütsüz kalacaktım. <laughs> Ama annem yine bana yapardı da ben de yapmak isterdim. O yüzden belki sütümün tarifini vermeseydi annem sütümü yapamayabilirdim. Ama nasıl olmuş?
Anne bir daha iş.
Ne?
Bir daha iş.
Bir daha mı istiyor?
Hı?
Arkadaşlar kardeşimi duydunuz, bir daha istiyor. Bir daha istiyor. Tadım
Bu da bak.
çok güzel olmuş. Ellerime de sağlık. Ve bay bay.
Elini sağ.